Aslan ve yükselen aslan sessizlikte yankılanan düşünceler haftaya gölgede ama gürültülü bir hazırlıkla giriyorsun sevgili aslan. Merkür burcunda ilerliyor ve on sekiz Temmuz'da durağan pozisyona geçerek retrosuna başlıyor. Bu da demek oluyor ki zihninde dönüp duran fikirler, sözler ve planlar yankı odasında daha yüksek sesle konuşmaya başlayacak. Ama bu gürültü dışarıdan gelmiyor, içinden geliyor. Bu hafta hangi cümleyi tekrar tekrar düşündüğüne dikkat et. Belki de orada bir kararın, bir kırılmanın, bir farkındalığın ilk sinyali var. Geçtiğimiz hafta yaşanan Oğlak Dolunay'ı günlük yaşam, sağlık, iş düzeni ve sorumluluklarla ilgili önemli bir farkındalık getirmişti. Şimdi bu farkındalık seni yeni kararlar almaya çağırıyor olabilir. Fakat unutma, bu hafta hızlı adımlar atmak yerine gözlemlemek daha doğru. Bir şeyleri sahneye çıkarmadan önce kuliste bir kez daha prova ediyorsun. Görünen ile hissedilen, planlanan ile gerçekler arasında fark varsa bu fark bu hafta ortaya çıkar. Özellikle geçmişte söylenen sözler yeniden gündeme gelebilir. İlişkilerde ise Venüs'ün Mars'la olan gerilimi seni ifade şeklin ya da beklentilerin üzerinden düşündürebilir. Bir şeyleri yüksek sesle dile getirmeden önce kalbinde yankısını dinle. Sessizlik bazen en net cevaptır. Haftanın mesajı, her düşünce yankılanmaz ama bazıları ruhunun duvarlarında iz bırakır.